Sevgili kardeşlerim, kader hakkındaki eserimizin bu dokuzuncu dersinde Kur'an'da kader yoktur diyen Mustafa İslamoğlu'na, Abdülaziz Bayındır'a ve Mehmet Okuyan'a cevap vermeye devam ediyoruz. Şu meseleyi hatırlatarak dersimize başlamak istiyorum. Kader, Allah'ın ezeli ilmiyle istikbalde olacak şeyleri bilmesi ve bu bilgiyi bir defterde kaydetmesidir. Kader yoktur demek, Allah istikbali bilemez demektir. Kur'an'da kader yoktur demek de Kur'an'da Allah'ın istikbali bildiğiyle ilgili hiçbir ayet yoktur demektir. Bir önceki dersimizde kaderin varlığına dair ilk ayetimizi tahlil etmiştik. Bu dersimizde ikinci ayeti tahlil edeceğiz. Tahlil edeceğimiz ayet-i kerime Tebbet suresinin ayetleridir. Bu surede şöyle buyurulmuştur. Ebu Leheb'in elleri kurusun. Kurudu da malı ve kazandığı ona fayda vermedi. Yakında alevli bir ateşe girecek. Odun taşıyıcısı olan karısı da boynunda bükülmüş bir ip olduğu halde. Bu sure-i celile Ebu Leheb ölmeden tam on beş sene önce nazil olmuştur. Fahrettin Razi ve İbn Kesir'in beyanlarına göre surenin iniş sebebi şu hadisedir. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam Kureyşlileri toplayarak, eğer ben size düşmanın sabahleyin veya akşamüstü geleceğini söylersem beni doğrular mısınız dedi. Onlar evet dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz ben sizi şiddetli bir azaba karşı uyarıyorum buyurdu. Ebu Leheb, bizi bunun için mi topladın? Yazıklar olsun sana, iki elin kurusun dedi. Bunun üzerine Allahu Teala Tebbet suresini sonuna kadar inzal buyurdu. Görüldüğü gibi bu sure-i celile Ebu Leheb ölmeden önce nazil olmuş ve Ebu Leheb'in iman etmeyeceğini beyan buyurmuştur. Bu sebeple müfessirler bu surenin gaybi bir mucize olduğunda ittifak etmiş ve şöyle demişlerdir. Bu sure Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın peygamberliğine apaçık bir delil ve ayan beyan bir mucizedir.
Çünkü bu ayette alevli ateşe girecektir. Odun taşıyıcısı olan karısı da buyrularak onların iman etmeyeceği haber verilmiştir. Ve olay tam da ayetin haber verdiği gibi gerçekleşmiş ve her ikisi de imana muvafık olamamışlardır. Allah kulunun yapacağını bilmez diyenler bu ayetin beyanı karşısında ne yapacaklarını şaşırmışlar ve Allah'a iftiradan başka bir de bu sureye iftira atarak mezkur sure Ebu Leheb öldükten sonra inmiştir demişler. Şimdi en sahih tefsir kitaplarından bu surenin iniş vaktine dair nakiller yapmak istiyoruz. Fahrettin Razi Hazretleri şöyle der. Tebbet suresi beş ayet olup ittifakla Mekke'de nazil olmuştur. İbn Kesir Hazretleri şöyle der. Mekke'de nazil olmuştur. İmam Kurtubi Hazretleri şöyle der. Mekke'de indiği hususunda görüş birliği vardır. Tefsirül Münir'de şöyle denilir. Mekke döneminde indiği konusunda ittifak olan bu sure. Ebu Leheb hakkındaki bu ayetler üç yönden gaybtan haberler içermektedir. Bir, onun helak ve hüsranını haber vermektedir. İki, onun malı ve evladından yararlanamayacağını haber vermektedir. Üç, onun cehennemlik olduğunu haber vermektedir ki öyle de olmuştur. Elmalı Hamdi Yazır Hazretleri tefsirinde şöyle der. Ebu Leheb'in ölümü Kur'an'ın on beş sene kadar önceden haber verdiği tarzda cereyan etmiştir. Daha birçok tefsirden bu sure Mekke'de inmiştir sözünü nakledebiliriz. Ancak naklettiğimizi kafi görüyor ve daha başka nakillerle meseleyi uzatmıyoruz. Sözün özü Tebbet suresi Ebu Leheb'in ve hanımının küfür üzere öleceğini haber vermiş ve hadise haber verdiği gibi vuku bulmuştur. İşte bu sure ispat eder ki Allahu Teala her şeyi daha meydana gelmeden önce bilmektedir. Bu bilmek de bizler için kaderdir. Bu sure Kur'an'da kader yoktur. Allah kullarının ne yapacağını bilmez diyenleri tekzip etmektedir.
Sevgili kardeşlerim, sözün güzeli kısa olanıdır. Arife fazla tarif de gerekmez. Bu dersimizi burada tamamlayalım. Bir sonraki dersimizde bu meseleye dair üçüncü ayetin tahlilini yapacağız. O derste buluşuncaya kadar hepiniz Allah'a emanet olun.